So, Sie sind jetzt deutsche Staatsbürgerin, ne?
93 yaşında Alman vatandaşı olan Fatma teyzeyi Scholz tebrik etti.
Evet, Alman vatandaşı oldun değil mi şimdi Fatma teyze? Evet. Fatma teyze, biz bir röportaj yapmıştık.
Almanya'ya yıllar önce göç eden 93 yaşındaki Fatma teyze, resmen Alman vatandaşı oldu.
Fatma teyze Alman vatandaşı oldu. Bundeskanzler Scholz de onunla tanışmak için Nürnberg'e kadar geldi.
Bu özel anı taçlandıran olay ise, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un kendisiyle tanışmak için Nürnberg'e gelmesi oldu.
Also Alman Başbakanı ayağına kadar geldi Fatma teyze. Also, Frau
Gute Entscheidung.
Scholz, Fatma teyzenin Almanya'ya yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ederek, büyük bir yaşam tecrübesine sahipsiniz ve bu ülkeye kattıklarınız için teşekkür ederiz.
Bundeskanzler, Fatma teyze, Sie sind 93 Jahre alt und sie hat ihr ganzes Leben in Deutschland gelebt, hart gearbeitet, nur um
Bugün, resmi olarak Alman vatandaşlığına kabul edilmeniz gurur verici, tebrik ederim, ifadelerini kullandı.
Was wollen Sie an sie sagen?
Ja, ich bin sehr dankbar für die große Lebensleistung, die Sie zustande gebracht haben. Ich finde das ganz toll und dass Sie sich jetzt nach so einem langen Leben in Deutschland entschieden haben, die Staatsbürgerschaft zu erwerben. Das ist eine gute Entscheidung.
Fatma teyze ise büyük bir mutluluk yaşadığını belirterek, bu ülkeye genç yaşımda geldim, çalıştım, emek verdim.
Çok teşekkür ediyorum Fatma teyzeciğim sana. Almanya'da çalıştığın için, 10 yıl boyunca katkıda bulunduğun için ve Alman vatandaşı olduğun için de bu iyi bir karar diye tebrik ediyorum.
Şimdi Alman vatandaşı olmak benim için çok anlamlı.
Ich habe das vergessen, tut mir leid, Fatma teyze, Lobbyist der SPD stimmt.
Başbakanın bizzat gelip tebrik etmesi de beni çok duygulandırdı dedi.